Hocam hoş geldiniz. Sağ olun hocam. Siz nasılsınız? Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sizden de hocam.
Teşekkürler, sağ ol. Teşekkürler delikanlı.
Hocam.
Hoş bulduk biraz. Ne haber? İyi, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın? Çok şükür hocam. Nasıl gidiyor?
Nasılsınız hocam? Sağlığınız sıhhatiniz iyi mi?
İyi, sağ ol. Teşekkür.
2000 yılından beri öğrencisi, 10 senelik de esnafız. Bizim gibi çok öğrenciler yetiştirecek hocam Allah'ın izniyle. Bizden sonraki nesillerde bunlar. Hocamızın Öğretmenler Günü'nde kutlu olsun. Allah da başımızdan eksik etmesin Nurettin Hoca'yı.
Teşekkür ediyoruz İbrahim. Eski öğrencimiz, bayağı 20 yıldan fazladır öğrencimiz.
Evet. Evet.
Böyle bir şeyi düşünmesi çok güzel. Kendisine teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Duygulandırdı bizi böyle bir zamanda, böyle bir günde.
Yani 13-14 yaşından beri okuldan tanıştık. Allah razı olsun, hep emeği var üstümüzde hocamın. 2 sene falan oluyor hemen hemen tanışmamız. Yani çıraklığımızdan beri beraberiz.
Şimdi tabii Kadir bizim 12-13 yıllık öğrencimiz, çıraklıktan itibaren geldi ve her şeyi, aşamaları geçerek kendi iş yerlerini kurdular. İki arkadaş, akraba değil mi?
Evet, amcamın oğlu.
Bir amcaoğlu. İki arkadaş. Güzel bir girişimcilik adına işte. Çıraklığın en güzel tarafı. Tüm merdiven basamaklarını tek tek çıkarak en son zirvede kendi iş yerlerini kuruyorlar. Yanlarında kalfa çırak çalıştırabiliyorlar. Asıl güzel tarafı bu. Çünkü devlet kapısında iş arama değil. Kendi özgüvenleriyle kendi işletmelerini kurup istihdam yaratıyorlar. Asıl olması gereken en güzel şeylerden birisi de bu. Teşekkür ediyoruz kendisine de bugünü düşünüp hatırladığı için.
Hocam Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Vay Muhammed. Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hocam, Öğretmenler Gününüzü öncelikle kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Bende ve çalışanlarımızda emeğiniz çok. Bugün Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Allah bir ömür boyu başımızdan sizi eksik etmesin hocam.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Her şeyden önce düşünmeniz güzel. Evet, uzun yıllardır birlikteyiz değil mi? Refik, Umut herhalde bir 20 seneye yakın oldu.
Aynen öyle.
Refik'in daha fazla.
Daha fazla hocam.
<laughs> Refik daha eski çünkü. Gençlerimiz de var. Onlarla da devam ediyoruz. İnşallah güzel şeyler aktarmışızdır. Gençlerde bu aktardığımız bilgiler ışığında ustalarından gördükleri mesleki tecrübeyle birlikte ömürleri boyunca güzel mesleklerini devam ettirirler. 1989 yılında benim Manisa'ya geldiğimde şu anda Kenan Evren Sanayi Sitesi'nin içerisinde bulunan, artık çıraklık eğitimi olmayan bir bölümde derse başladık. Ve daha sonra da şu anda yıkılmakta olan bina 1991 yılında başlayarak şu andaki konumumuza geldik. Ama şimdi artık okulumuz yıkıldı. İlk zamanlar işte 5-6 ana meslek dalı, işte 10-15 meslek alanı olarak başlayan çıraklık eğitim sistemi şu anda çok daha fazla sayıda, yani sayı olarak belki 30-35 ana meslek, 155, 150 dal olarak hizmete devam etmekte. Bu çırakların okula başlayış durumları değişik şeyler de oluyor ama şu anda yeni olan geçen yıl, 2 yıl önceki sistemle çıraklık eğitim sisteminden mezun olan öğrenciler meslek lisesi mezunu konumuna geliyorlar. Bu çok önemli ve çok daha önce yapılması gereken bir durumdur. Bunu şu anda bile yapılması geç de olsa eskileri de meslek lisesi diploması kazandırma açısından oldukça önemli bir durum. Biz yıllardır, yani 32 yıldır Manisa'dayım. Manisa Mesleki Eğitim Merkezi, başka yerde de görev yapmadım. Bu yıl zamanın içerisinde herhalde 1000'in üzerinde usta, kalfa, çırak yetiştirdik. Şu andaki iş yerlerinin önemli bir bölümü bizim eski öğrencilerimizin sahibi olduğu işletmeler ama hala birkaç tane de olsa daha eski ustalarımız da var. Bunları göreceğiz veya gördüğümüz kişiler var. Bizler en önemli şeyimiz şu. Öğrencimiz veya çocuklarımız değil, severek ilgi ve kabiliyetleri doğrultusuna yönlendirildiği zaman neleri başarabileceğini çok iyi görüyoruz. İşte gördüğümüz iş yerlerinde tırnaklarıyla merdiven basamaklarını tek tek çıkan çocuklarımız kendi işlerini borçla harçla kurup birkaç yıl içinde düzlüğe çıkıp çok iyi konumlara geliyorlar. Bu da bizi son derece mutlu ediyor.
Da çalışmaya devam ederim. Yani imkan olsa daha da devam ederim. En önemli şey mesleği çok sevmek. Yaptığım işi çocukluğumuzdaki ideal mesleğimiz öğretmenlikti. Şükür öğretmen olduk. Belki daha farklı bir öğretmen olabilirdik ama bu da meslek de bir meslek lisesi öğretmenliği veya çıraklık eğitimdeki meslek öğretmenliği de önemli. Çünkü herkese bir şeyleri belki öğretiyoruz ama bu mesleğin kritik özellikleri, malzeme yapıları, parça değişimi ama en önemlisi ne yetiştirirsek yetiştirelim, ahlakın en önemli olduğunu çocuklarımıza verebilmemiz son derece önemli.
Hoş geldin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sağ olun hocam. İyisiniz. Allah razı olsun.
Ne haber Hakan?
Sağ olun. Var olun. Öğretmenler günü el öpün.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Öpün.
Çok sağ ol.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun hocam. İkram edeyim size.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Nurettin hocamın Manisa'ya geldiği yıllardan beri. Nurettin hocam çok değerli bir hocamız. Manisa'mız böyle bir tane hoca giderse hocam Manisa'mızdan çok şey kaybeder Manisa. Ki 25-30 yıldan beri aşağı yukarı beraberliğimiz var. Çok eskilerden beri. Çocuklarımıza, şeylerimize hepsi. Bir hem annelik hem babalık hem bir hocalık. Her şeyi çok çok güzel şekilde yapmıştır hocam.
Teşekkür ederim ustam.
Hocama teşekkür ediyorum.
Siz de evet, öğrencilerimizin babası gibi.
Öğretmenler günlerini kutluyorum. Allah razı olsun. Başımızdan eksik etmesin hocamızı. Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun. Tamam.
Duygulandık.
Ya öyle şeyler çok sağ ol.
<laughs> Eski arkadaşımız, eski ustamız.
Sağ olun.
Aşağı yukarı 89'dan bu yana Uluç Ustam'la tanışıyoruz. İlk geldiğimiz yıllardan bu yana. İyi bir usta öğretmen artık arkadaş. Oldu hocam, iyi dersler, görüşürüz. Kolay gelsin. Günaydın arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Oturun. Evet, teşekkür ederim. Ne demek hocam? Tatil olunca unuttuk mu okulu? Olabilir. Neyse, hayırlısı. Bugün birinci dönemin ikinci devresinin ilk günü değil mi arkadaşlar? Ne yapacağız? Onlar unuttuk.